Şu anda kripto para piyasasının düşüşünü fırsatı çevirmeye bekleyen balinalar bekliyor. Peki bu balinalar hangi altcoin'lere hücum edecek? Bunlardan bir tanesi de ön satışta olan Aigrain. Şu anda 0.014 centten ön satışta olan, dünyanın en önde gelen, en yüksek teknolojiye sahip olan yapay zeka sistemini elinde barındıran Aigrain'e şu anda hücum edilmiş durumda. 10 centten listeleme yapacak fakat Ethereum ağını kullandığı için direkt Binance borsasında 10 centten çok daha yukarısında bir rakamda listeleme yapacağı tahmin ediliyor. Videonun açıklamalar kısmındaki ön satış linkine tıklayınca bakın şurada AI token yazıyor. Burası white paper bölümleri. White paper bölümü çok önemli bir kısım. Çünkü bu tokenin onaylanmış olduğunu ve güvenirlik durumunun en yüksek seviyede olduğunu gösteren sertifikadır. Toplamda 1 milyar arzı var. Kontrat adresi burada. Bakın Ethereum erçilme ağını kullanıyor. Yani MetaMask cüzdanınızın Ethereum ağını oluşturmanız gerekiyor. %20 partner yani referans gelirine bölüm ayrılmış. %7 ön satış, %15 market kısmı, %15 developer, %43 ekosistem. Geri gelelim. Ön satışa katılmak isteyenler sağ üst tarafta buy token diyor. Bakın buraya basıyorsunuz. 39 gün sonra listeleme yapacak, büyük bir ihtimalle Binance borsasında listeleme yapacağı tahmin ediliyor. Şuradaki Wallet Connection butonuna bastığınız zaman MetaMask cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Sonrasında mesela diyelim 5 Ethereum'luk veya 1 Ethereum'luk veya 0.10 Ethereum'luk mu almak istiyorsunuz? Cüzdanınızı bağladıktan sonra şurada Connection Wallet butonu turuncu olacak. Tekrar buraya bastığınız zaman alım işlemi yapabiliyorsunuz. Direkt Buy butonuna basarak da yani MetaMask cüzdanınızın direkt satın alma QR kodu okutma bölümünden de buradaki QR kodunu okutarak ön satışa katılabilirsiniz. Şurada White Paper bölümü var ya, buraya basıyorsunuz. En aşağıya indiğiniz zaman bakın burada kontrat adresi var. Bunu buradan CTRL C yapıyorsunuz. Cep telefonunuzdan da basılı tutarak kopyalayabilirsiniz. Bu kontrat adresi ne biliyor musunuz? Tokeni cüzdana eklemeniz gereken adrestir. Bunu buradan kopyaladık. MetaMask cüzdanıma giriş yaptım. Ben eklemiştim. Token nasıl eklenir? Bakın burada tokenleri içe aktar diyor. Buraya basıyorsunuz. Bakın burada özel token diyor. Özel token kısmına basıyorsunuz. Token sözleşme adresi, yani şuradaki kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz. Bak token zaten eklenmiş diyor. Görüyor musun? Sonraki diyerek tokeni kolayca ekleyebiliyorsunuz. Sevgili dostlar, Ethereum ekosistemini %100 kullanan Aigrain'in ön satışına katılmak isteyenler sizlere göstermiş olduğum şekilde katılabilirsiniz. MetaMask cüzdanı nasıl oluşturulur? Oluşturmuş olduğunuz MetaMask cüzdanı Ethereum nasıl gönderilir? Aigrain hakkında çok daha fazla detaylı bilgilere sahip olmak istiyorsanız YouTube kanalımızın ana sayfasında başa tutturmuş bir tane video var. Bakın görüyor musunuz? Bu video 9 dakika. Bu videoyu baştan sona izlerseniz Aigrain hakkında tüm bilgilere sahip olabileceksiniz. Referans kazancı nasıl elde edilir? Nasıl Ethereum alınır? Nasıl MetaMask cüzdanı oluşturulur?
Hepsi bu videoda mevcut. Aigrain hakkında daha fazla bilgilere sahip olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.